Kal ya da bırak beni ya. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şanlıurfa'da olmaktan, Şanlıurfa Kültür Yolu Festivali'nde olmaktan dolayı çok mutluyum. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız öncelikle. Bu gece çok güzel şarkılar söyleyeceğiz. Solum içim dışım yalan içmişim. Biraz sarhoşum dönüyor başım aman. Gitmişim alıp başımı çok uzak diyarlara gitmişim. Kendi kendimi derin uçurumlara. Bir hesabım yok senden, alamaz mısın benden? Nerede olan düşlerimde var nerede? Kavurur ateşim kaderime bak, savurur sağa sola can evime ak. Bütün oyunlar aleyhime bak, yakal ya da bırak beni yak. Kavurur ateşim kaderime bak, savurur sağa sola can evime ak.